Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Özcan, yeniden birlikteyiz. Ee, maalesef video atamıyorum iki, iki, iki şeydik. Ee, iki gün, üç gün mü oldu, dört gün mü oldu, beş gün mü oldu bilmiyorum ama yani e, atamadım çünkü vaktim olmadı. Ee, Sen Anlat Karadeniz, onu izliyordum ve Sen Anlat Karadeniz'i çok seviyorum. Birinci bölüme ta altmış dördüncü bölümüne kadar izleyeceğim arkadaşlar. O yüzden e, benden bir sürü şey beklemiyin. Yani e, beklerseniz yani bekleyin yani. O, bazen video atayım yani. iki dakikalık video atayım. Yani şu an yani bunu çekmek için bir vaktim oldu ve onu değerlendirdim ve sizin için değerlendirdim ve yani öyle ee, ne onun adı ya? Ne onun adı? <laughs> onu onu bir şey yapacağım yani. Onu hemen bitirmeye çalışacağım. altmış dördüncü bölümüne kadar. altmış dördüncü bölümü bitene kadar yani benden ne olsun video beklemeyin. Sen Anlat Karadeniz e, şeylerini de oyuncularını da buradan selamlar. Özellikle ama özellikle Ulaş Tuna Astepe'ye buradan selamlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Şimdilik görüşmek üzere. İyi akşamlar.